Merhabalar, ben Zeynep Öztürk, Beykoz Üniversitesi Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Beykoz Üniversitesi'ni tercih etmemin sebeplerinden biri akredite derslerin olması. Akredite dersleri neymiş diye soracak olursanız, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü onaylı bir üniversite olması, akademik kadrosunun deneyimli olması ve sektörden gelme hocalarımızın olması bu konuda bize katkı sağlıyor. Bu yüzden Beykoz Üniversitesi'ni tercih ettim. Bu üniversite bana liderlik, takım çalışması, kendimi tanıma gibi birçok alanda katkı sağladı. Analitik düşünme, kendini tanıma, fikir, özgürlük, profesyonellik ve teknik bilgi. Bölümü seçme sebeplerimden biri küçüklük hayalimin olmasıydı. Bu alana çok ilgi duyuyordum. Bu yüzden bölümü seçtim. Beklentilerim kesinlikle karşılandı. Özellikle akademisyenler konusunda. Kendi öğretmenlerim profesyonel ve sektörden gelmeler. Bu yüzden bu üniversiteyi tercih ettim. Kendini geliştirmeye bak, her fırsatı değerlendir, kendine güven ve öğrendiğim her şeyin seni bir adım daha ileriye taşıyacağını unutma. Kendinizi her alanda geliştirin ve bölümünüzle alakalı ilgi duyduğunuz her alanda network kurabilirsiniz ve etkinliklere katılabilirsiniz. Sektörle iç içe ve öğrenci odaklı bir üniversite olduğu için Beykoz Üniversitesi doğru bir tercih. Benim Beykoz'um, benim hikayem.